Bu adamla bir süre uğraşacağız galiba.
Öyle mi dersin?
Elinizdekileri kullanmayın. O kargoya zarar gelmesin.
Yalnız 15 saniyedir bu pozisyonda duruyorum. Gelecekseniz gelin artık.
Bir kadından komut alıyorlar. Ses analizini yaptım. Kendine çok güvenen, tehlikeli bir kadın.
Ha?
Bakalım şimdi ne yapacaksın Hilal Savaşçısı?
Artık şu olaya bir el atsan diyorum.
Karanlıkta dansa var mısınız? Hadi.
Aa, en sevdiğim. Öyleyse dans edelim. Sıra sizde. Ama nereye?
Kaçın, kaçın!
X-ray modu. Tamamdır.
Orada dur bakalım Hilal Savaşçısı.
Sen <clears throat> o kadınsın. Sonunda tanıştık.
Ta kendi.
Sakal güzelmiş.
Akıncı, cephanen azaldı. Enerji kalkanın zayıfladı. Ve polis gelmek üzere. Kendini koru. Yeter.
Ona ben karar veririm. Hı? Hı? Hey, nereye? Benden bu kadar.